Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün Valorant oynuyoruz. Şimdi Jett aldım.
Oo, yukarıdan yedim.
Mid'deki Sova'yı tamam vurduk. Güzel.
Evim var.
İlk eli kazandık. Hemen çok hızlı olduğu için hiç göstermedim bile.
Burası.
En son bir tane B açılan vardı.
Jet oralarda bir yerde aynı.
O nerededir acaba?
Ah!
O adam short'a girmiş bile. Short'tan vurdu beni.
Yarayı drop gidiyor. Niye?
Şu ikinci elde kazandık. Operatör aldım ben de direkt üçüncü elden. Mid'de Raze'i vurduk.
Düşman yerde.
Sıkıntı yok, güzel. Short gelebilir, mid gelebilir. İkisine de bakmamız lazım. Ama mid'den Sova geçti. Sova A'ya doğru gidiyor. Ee, takım B'ye dönerse B'ye kurabiliriz bombayı. Artık dönmeleri lazım ama dönmüyorlar.
Reyna lan.
Tamam, dönüyorlar onlar da. Ben de önden gideyim de.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Aa, bizim Sova öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, tam sağında.
Reyna da öldü. Şimdi ikiye tek kaldım. Son on saniye zaten. Yani Spike'ı alamam, kuramam çünkü büyük ihtimalle orada adam vardır.
Son on saniye.
Bari operatörü seveyim, saklanayım burada. Birazdan biri gelirse öldürürüm.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Sova'yı öldürdük. Silahını düşürdük yani, öyle düşünmek lazım. Jett en son mid'e doğru gidiyordu.
Buldum seni.
Sesini duydum da. Burada zaten görünürde yok yani.
Ezelim şu malı.
Çok güzel he, he,
Ama short'tan körünü kullandı Reyna.
alıp alması.
Tamam, vurduk onu.
Yerde kal.
Mid'de iki kişi daha var.
Ah!
Raze'i vuramadık. Şöyle mid'e bir bakalım. Mid yoktur gerçi. Bizim Raze bomba attı. Short'a bakalım.
Görüşürüz.
Sage öyle çıkarsa vururlar. Şimdi beşe dördüz. İki kişinin canı az ama silahlarımız yok.
Spike bende. Burası.
Yukarıda bir kişi var. Yani smoke'tan deneyelim ama yok, olmadı. Tam bizim Raze girmiş oraya. Aha, bizim Raze iki kişiyi daha vurdu.
Hanginize vereceğim bak.
Arkadan geliyorlar.
Hadi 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 hadi.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Tabii silahımız olmadığı için bütün takım orada tek başına öldü.
Abi sen böyle ooo.
İkiniz de geldiniz ama.
Şimdi robot atacak. Robot attı. Tamam.
Dikkat dikkat.
Headshot vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok ama yetmiş sekiz vurdum adama. Bizim adam ultiyle aldı, öbürü sağ tarafa
Son otuz saniye.
Raze sağdaydı.
geçti. Sağ tarafa bakması lazım şu an.
Sağ köşede. Sağda mı?
Baktı ama vuramadı.
Aa. Yedim.
Şimdi B'den bakan biri, A'dan bakan biri oluyor sürekli. Onu vurmam lazım operatörle. Tamam, vurduk. Hemen şu ultiyi alıp bir buna bakalım bir. Onun için de şöyle bir taktik göstereyim size. Buraya çıkıyorsunuz bu kutunun üstüne. Ultinizi açıp iki kere Q yeteneğinizi kullandığınız zaman
Abi nasıl vuruyor beni ya?
Dolduruyorum.
gördüğünüz gibi yukarı görebiliyorsunuz. Ben vuramadım ama siz tabi vurabilirsiniz.
Dönelim artık. Dönelim.
İki kişi vardı orada. Hemen geri kaçmamız lazım B'ye.
Görüş kısıtlanıyor.
Hay hay.
Smoke'ların içinden geçelim. Devam edelim bakalım, B'ye gidelim. Aa, mid'de birini gördü.
Kişi abi zaten.
Hop, havada vurdum.
Başlamaya gitmeyin.
Oo jete bak.
Siz bekleyin, adamlar gelsin.
Şimdi ikiye iki kaldık. Bombayı kurduk.
Burası.
Bir sağdan gelebilir, bir soldan gelebilir.
Bir düşman kaldı.
Bizim adamın hayatını kurtardık. Şimdi öbürü sağdan da gelebilir, soldan da gelebilir. Ha. Tamam, sol tarafı körünü atmış.
Düşman görüldü.
A- a- Adam
Onu vurabilirsek çok iyi olur.
İkimiz de aynı durmayı
Tamam, en azından silahını düşürdük.
Helal.
Be Beren
Şimdi dört dört durum, bir de bir çıkalım bakalım.
Sova geliyor, onu öldüreceğim.
Ah, ayağından vurdum adamı. Gövdesinden ya da kafasından vursaydım öldürdüm ama ayağından öldüremedim. Bir daha bakalım bir de. Belki vururuz ikinciye gelir de. Evet, ikinciye de geldi, vurduk. Ama bir kişi daha mid var.
abi
Ok atıyor kafama. Tamam, bana isabet etmedi.
Silahımı almak için geldi amına.
Çanta yolda.
Bir short var şu an. Diğerinin yerini bilmiyoruz. Short'takine bakalım. Aha, geldi, dibime geldi adam.
kanka adama abi
Buradan short'takini kesersek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok, adam midden dolaşmış.
Hop güm.
Son otuz saniye.
Şimdi savunmaya geçtik. yedi beş durum.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Vuramadım onu.
Burası.
Bomba attı. Tamam, vurduk onu. Şimdi B'ye doğru giriyorlar galiba. Bizim adam orada sıkıştı. Ona yardıma gidelim.
Can can can. Jet yanımda.
İki kişi kaldılar.
O da oradaymış.
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi kutu arkasında. Tamam, vurduk onu.
Oraya kaç kişi saklandınız siz amına?
Diğerini bilmiyoruz.
Spike'ı gördüm.
Her yerden gelebilir adam.
Reyna'yı öldürdüm ben. İkinizin de yeri. Burada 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 burada.
Oradan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
on beş saniyesi var. Yani göz vuramam bence. Biraz geri çekilmeliyim ya.
Son on saniye.
Tamam oraya geldi.
Geri çekileyim biraz dur.
Yetişemez.
Kaç kaç yetişemez kaç.
Ama geçiyor bu.
Kaç.
Vuramadım ya.
Tamam kaç kaç.
Bombayı kurmaya gidiyor ama süresi yok.
Bak öldürmesin seni.
Üstüme geliyor adam.
Geri geliyor.
Tamam, ölmedim. Ölürsem çünkü eli kaybederdik. Ha, vurdum onu da.
<laughs>
Çok iyi. yedi altı durum.
Mid var.
Aha, mid geliyor. Tamam, mid bir vurduk.
Görüşürüz.
Mid bir tane daha var. Sağa geçmiş adam ya. Bayağı vurdu bana.
Dolduruyorum.
Ben tam vuracaktım, bizim adam vurdu.
O ya bu adam nasıl bir şey ya?
Dolduruyorum.
B arkasında iki kişi var. Tamam, adam geliyor buraya doğru koşarak. Onu da vurduk. Güzel. Yani neyi var? Ares'i var adamın.
Dolduruyorum.
Şimdi üçe iki kaldık. Adamlar en son A geliyorlardı ama.
Arkalanmayalım ha bak. Arkalanmayalım.
Burası. Son otuz saniye.
Şöyle bir short'a doğru bakayım.
Tamam orası bende.
Mid'de bizim adamı öldürdü biri. B mi gidecekler acaba?
Bir düşman kaldı.
Tamam, onu vurduk en azından.
zaten tek orada abi.
Sage'in yerini bilmiyoruz.
Tamam, short'ta adam.
Son on saniye.
Raze'i vurdu.
kırk.
Bombayı kuruyor. Koş. Koşmam lazım.
Direnmeyi bırak.
Güzel vurduk adamı yalnızdan. Şöyle bir de bakalım.
yüz otuz vurdum.
Adamlar A geliyorlar. Duvarı kırmışlar A'daki. Ultiyle bir deneyelim bakalım. Bu arada böyle taktiklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlara yazabilirsiniz.
Bir düşman kaldı.
Son adam Sova kaldı. Bütün haritalardaki ta- jet taktiklerini ya da bütün karakterlerin taktiklerini gösterebilirim. Tabii bunu isterseniz.
Jet helalim var abi.
Şey atmışlar zaten ha.
Şöyle mid'e bakalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B'de B'de.
Tabii B arkasında biri var. Öldürdü bizim adamı.
B önü.
Geldi birini vurduk. Bir tane daha çıkar mı oradan? Bunu da vurduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, onu vuramadım ya.
Bir
Nasıl
O da, o da
düşman kaldı.
ıskaldım?
orada.
Şöyle mid'e bakalım. dokuz sekiz durum. Bir de biri çıkar mı acaba? B'ye ok geldi. Aa, Reis'i gördük orada. Ya Reis'i vurdum ama Jet beni vurdu.
seksen vurmuşum. Beni bak.
Sage'in ultisi var. Birebir kaldı
Kaldır adam.
Beni kaldı.
iki Sage. Beni kaldırdı.
Görevin daha bitmedi.
Güzel.
Spike yerleştirildi.
Ama elimde operatör var. Şurada Vandal'ı alayım bari de en azından
İyiymiş.
Direkt Ece cana.
Vandal'la gideyim. Duvar koymuş. Duvarı kıralım. Mermiyi dolduralım. Tamam, çok iyi. En azından bizim adam orada.
Haydi.
beşe dört kaldık. Adamlar A girecek gibi yaptılar. Girerler mi acaba?
Sol, sol köşede vardı.
Arkam Reyna'da. Hayır, Reyna öldü. Ama ben de Reis'e vurdum.
E, ar ar arkaya bakın, arka, ar arkanızdan geliyor adam. Üste bakın, üste üste üste.
Bu.
Büyük ihtimalle Spike'ı aldılar. B'ye gitti bu adamlar. Çünkü Spike'ı düşürmüşlerdi. Sonra biri aldı gitti.
Spike yerleştirildi.
Evet, B'yi kurdular bakın. Şöyle vuralım Reyna'yı.
sekiz.
Hadi
ikiye iki kaldık.
Solda.
o o o o nasıl o o o
Bir düşman kaldı.
Tamam, sonra vurdum. Şu Phantom'la gideyim.
Koş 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 koş.
Girin abi girin.
Operatöre zor. Vurdum.
Gir.
Yok ama galiba patlayacak bomba
Neyse ne.
Hadi be.
ya.
Patladı patladı. Patladı patladı.
Tek tabanca.
Hadi patladı be. Onun oldu durum. Mid'de biri var. Sova var orada. Ok attı. Tamam, çıktı zaten, vurduk onu da. B'deki duvarı kırdılar yalnız.
Reis.
Şimdi B'ye bir gidelim bakalım. Jet bize bakıyormuş, onu vurduk.
Acıdı mı?
Bir tanesi sola
Solda Reis olması lazım.
Burası.
geçti, sesini duydum.
Aynen.
Aa, duvar koydu, adamı
Kaldırdılar.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
kaldıracak. Ah, nasıl ıskaldım ya.
İçerideler.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bizim adamlar vurdu onu. on bir on oldu durum. dörde üç şu an. A giriyorlardı en son.
Bakın şimdi.
Yani şuradan bir ultiyle deneyelim. Tamam, vurduk. Spike düştü burada. Spike burada.
Tamam, Spike'ı koruyun ya.
Oradan gelebilir. Short'tan gelebilir. Short'a bir bakalım. Tamam, short'ta adam.
Bir düşman kaldı.
Önce bir operatörle deneyeyim, sonra ultiyi açarım ıskalarsam. Iskaladım.
Bahçede beyler, bahçede.
Buldum seni.
Tamam, çok güzel vurduk kafasından. on iki on oldu durum. Hmm, aa, hızlı oynayacaklar galiba. Reyna'nın canı azaldı iyice.
Görüş kısıtlanıyor.
Smoke deneyelim kapıyı kapatabilecek şekilde. Yok, olmadı. Tamam, kapıyı kapadılar ama short girmiş olabilir mi acaba biri?
Dikkat dikkat.
Result attı. Tamam, onu da vurduk.
Düşman yerde.
Maalesef.
Duvar koydu.
Yolda.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Duvarını kırdık en azından.
Hazır mıyız?
Bizim Raze ulti attı. Onu öldürdük.
Görüş kısıtlanıyor.
Sağdı galiba. Ama ikisini de gördük. Iskaladım.
Bir düşman kaldı.
Oncayla vurdum son anda. Bu maçı da böylelikle kazandık. Dereceli maçların daha çok gelmesini istiyorsanız bu ilk maçta videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Savunucular kazandı.